Merhaba, ben Mümine. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok hastayım. Büyük ihtimal mevsim değişiklikleriyle alakalı. Ayrıca da bildiğiniz üzere Topkapı Üniversitesi Psikoloji bölümünü %50 burslu kazanmıştım. Hal böyle olunca da hem burs arayışları hem kendi içimde kopan fırtınalarla beraber bünyem çok zayıf düştü. Ve sonucunda bugün bu hastalıkla boğuşuyorum. İsterseniz yanınıza nane limonlarınız, giderebileceğiniz bütün ilaçlarınız, bol miktarda da suyunuz varsa hem biraz dertleşelim hem de birazcık neler yaşamışım onlardan bahsedeyim size. Öncelikle üniversite sürecine nasıl çalıştığımdan ve bu sürece nasıl karar verdiğimden bahsetmem gerekiyor galiba. Ben 2024 yılında hayatımda çok ciddi kökten değişiklikler yapmaya karar verdim. Öncelikle beni rahatsız eden her neyse hayatımdan çıkarmayı ve düzeltebileceğim şeyler varsa düzeltmeye karar verdim. İlk başta hayatımdan çıkartmam gereken şeyin kesinlikle kilolarım olduğunu düşündüm. Bu arada bu videoda bol bol burnumu çekeceğim çünkü çok hastayım. İlk önce 15 Mart'ta bir tüp mide ameliyatı gerçekleştirdim bildiğiniz üzere. Ardından da zaten süreci size yaşadığım her şeyi tek tek gösterdim. Bu süreçten sonra da neyden vazgeçmem gerektiğine karar verip işimi değiştirme kararı aldım. Ancak bu ekonomik şartlarda işimi bir anda değiştirmemin mümkünatının olmadığını gördüm. Bunun yavaş yavaş olabileceğinin farkına vardım ve yeni bir kariyer hedefi planlamayı düşündüm. Bu arada ben çocuk gelişimi, sosyoloji 4. sınıftayım ama yine hadi mezun demeyeyim kendim, yine 4. sınıftayım bu sene diyeyim. Çocuk gelişimi, adalet ve tıbbi laboratuvar teknikleri bölümü mezunuyum. Peki yaptığım iş bunlarla alakalı mı diye soracak olursanız hayır. Ne yazık ki ülkenin şartlarında bu mezuniyetlerimin hiçbir kıymeti yok. Hal böyle olunca da ister istemez farklı bir alanda çalışıyorum. Ve artık bununla ilgili ne yapabilirim diye düşünmeye gerçekten oturup böyle bir karar aldım. Hayalim kesinlikle istediğim bölümdü. YKS'ye hazırlanmayı tekrardan düşündüm. Şimdi bu düşündüğüm süreci düşündüm demekle tabii ki düşünülmüyor. Bunun için bir hazırlık sürecinin olması gerekiyor. Ben eğer yanlış hatırlamıyorsam Şubat ayının ortalarına doğru böyle bir karar aldım ve bunu uygulamaya başladım. Çünkü Mart ayının 15'inde çok radikal bir değişimin içerisine girecektim ve Mart'tan Haziran'a kadar da bir sınava çalışma günlüğümün olması gerektiğini düşündüm. Bu şekilde bir plan yaptım kendime. Hedefim benim en başından beri psikolojiydi. Ben hiçbir şekilde başka hiçbir bölüm düşünmedim. Psikoloji bölümünü okuyup mezun olup klinik alanda yüksek lisans yapmayı hep istedim. Hep de isteyeceğim. Hala gönlümde bir yara.
Bunun için de yapmam gereken bütün araştırmaları yapıp kendime uygun bir ders programı çıkardım. Bu süreçteyken ben 2 tane kursa gidiyordum. Bu kurslarımı da yarım bıraktım. Tabii ki ameliyat süreci de üzerine eklendi. Başka olumsuz süreçler de eklendi ama ilk önceliğim YKS'ye hazırlandığım için hafta sonlarımın bana kalmasıydı. Böyle anlatıyorum çünkü gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü gözümün önüne yaptığım fedakarlıklar geliyor. Sonucu bu olmamalıydı diye düşünüyorum kendi adıma. Neyse, devam edelim. <laughs> Ama şunu, ailemden çok vakit kaybettim. Sevdiğim insanlarla hiçbir şekilde doğru düzgün vakit geçiremedim hafta sonlarımı. Genelde arkadaşlarım bir şeyler yaparken ben hep uzak kaldım. Çünkü bu sürecin zor olduğunu biliyordum. Şimdi benim takdir görürsünüz ki 18 yaşındaki çok taze bir beyinle 35 yaşındaki bu kadar hayat mücadelesiyle aynı şartlar içerisinde değiliz. 18 yaşında veya işte bu yaşlarda, yani 10'lu yaşların sonu 20'li yaşların başındaki insanların geçim derdi gibi bir dertleri yokken ne yazık ki benim böyle bir derdim var. Oturduğum ev kira, aldığım maaş belli, geçinmem gereken bir hayatım var ve çok uçuk miktarlar ne yazık ki almıyorum. Yani asgari ücretin bir tık üstünü alabiliyorum. Hal böyle olunca da bu şartlarda geçinmem gerekiyor. Tabii burada farklı farklı etkenler de oluyor. İşte kredi kartlarına borçlanıldı ister istemez. Neyse, bunlara girmek istemiyorum. Ardından YKS sınavına girdim ve sınavım benim için oldukça güzel geçti. Aldığım sonuçtan da gayet memnunum bu arada ben. Tabii ki birazcık daha yüksek alınabilirdi. Sonuçta sınav heyecanı, sınavın arka arkaya 2 gün olması ve hep söylüyorum, hep de söyleyeceğim. 35 yaşındaki bir insanla 20'li yaşlarının başındaki bir insan asla aynı değil. Aynı beyin yapısına asla sahip değiliz. Onların analitik düşünce sistemiyle benim analitik düşünce sistemim asla aynı değil. Sorular, yeni nesil soruları ben bir kısmını tabii ki takdir görürsünüz ki çözemiyorum. Mat 2'yi ben ta 2005 hatta 2004'lü yıllarda gördüm. Benim için bunun için tekrardan sıfırdan bir temel oluşturmam gerekti. Zaten fizik, kimya, biyoloji bunları hiç çözmedim. Ancak şu an pişmanım, keşke çözseydim diyorum. Biraz daha vakit ayırsaydım. Neyse. Hazırlanmam gereken birçok konu vardı benim. Bu süreç içerisinde tabii ki tarih, coğrafyayı gerçekten çok seviyorum. Bunu yalan söylemeyeceğim, çok ders çalışmadım bu konuyla alakalı. Çünkü bir altyapım zaten var. Ben tarih bölümü de okudum. Okuyorum da hatta. Tarih için herhangi bir vakit ayırmadım. Coğrafya için de keza öyle. Ancak matematik ve Türkçe için çok ciddi bir vakit ayırdım ben. Artık gerçekten yani buna ayırdığım vakitten size bahsedemem. Öyle aralarım oluyordu. O aralarda dahi ben ders çalışıyordum. Konu bitirmenin derdine düşmüştüm bir süreç içerisinde. Sonra test çözmenin derdine düştüm. Hani böyle olunca yaptığım fedakarlıklar dediğim gibi benim için çok büyüktü.
Şimdi ailemden, sevdiğim insanlardan, değer verdiğim insanlardan, her şeyden vakit ayırdım ve bildiğiniz üzere geri gelmeyen tek şey vakit. Hal böyle olunca da şu an benim giden zamanım ne yazık ki geri gelmiyor ve benim buna tabii gönüllü olarak bu arada ben hazırlandım. Kimse beni buna zorlamadı. Ama insan emeğinin karşılığını her şekilde almak istiyor. Ben ilk bu sınava hazırlandığım süreç içerisinde de bilmiyorum, biliyor musunuz? Bilmiyorsanız da hep beraber öğrenelim. 35 yaş üstü, 34 yaş üstü bayanlara ÖSYM kontenjan açıyor. Ben de bu kontenjandan ilk öncelikle faydalanmak istedim. Ancak kontenjanı incelediğimde lisans mezuniyetinizin olmaması gerekiyor. Ön lisans mezuniyetiniz yeterli. Ancak lisans mezuniyetinizin olmaması gerekiyor ki bu kontenjandan, bu haktan faydalanabilmeniz için. Ben ilk başlarda zaten bu sınava hazırlanırken bu hak beni birazcık tabiri caizse heyecanlandırdı. Ardından ilerleyen zamanlarda ise bunun benim için geçerli olmadığını öğrendim. Yeterli olmadığını öğrendim. Ama beni yine üzmedi. Hiç sorun değil dedim. Zaten sınava hazırlanıyorum. Benim amacım düşük puanla yüksek bir yere girmek değil tabii ki. Aklımda 4-5 tane üniversite olduğunu zaten ilk videomda, ilk fuara gittiğim videoda size göstermiştim. Sonra yerleştirme süreci oldu ve ben ne yazık ki ilk tercihte galiba birazcık heyecana geldim ve yanlış tercihler yaptım ve kimseden yardım istemedim. Yardım istemememin sebebi sistemi hala biliyor olduğuma güvenmemdi. Çünkü benim karşıma sürekli özel üniversiteleri çıkardılar. Ben de dediğim gibi bu ekonomik şartlarda özel üniversiteye gitmek istemiyordum. Ancak sonraki süreçleri değerlendirdiğimde neden olmasın diye düşündüm. Tabii ki olabilir. Olmalı da diye düşündüm. Yalan söylemeyeceğim. Çünkü derslere sürekli bir katılım olacak. Evime yakın yerler olsun. Neden uzak yere gideyim? İş yerinden izin almam daha rahat olsun. Yani birçok etken benim için göz önünde bulundurduğumda özel üniversiteler benim için daha avantajlıydı. Çok özür dilerim. Çok burnum akıyor, çok terliyorum. Hal böyle olunca da biraz kamera karşısında zorlanıyorum. Ama bu videoyu sıcağı sıcağına bütün duygularım bu kadar netken çekmek istiyorum. Çünkü ileride söyleyeceğim sözler bana pişmanlık oluşturmasın da istiyorum. Ama çok kırgın ve çok üzgünüm. Neyse, konuya devam edelim, konuyu dağıtmayayım. Normal tercih, yani ilk tercihlerde ben ne yazık ki yerleşemedim. Dediğim gibi birazcık benim herhalde heyecanıma geldi. Çünkü hep devlet üniversiteleri yazdım. Özel üniversitelerin burslu kısmını gerçekten hiç yazmadım. Bir üniversiteye yazdım. Onun da zaten yani olması için de çok çabalamadım. Benim ilk önce dediğim gibi olabildiği kadarıyla evime yakın, işime yakın, gitmeli gelmeli, rahat ve devlet üniversitesi. Ben para vermek istemiyorum, ne yalan söyleyeyim.
Çünkü vereceğim para çok ciddi bir para. Biz fuara gittiğimizde bize 400 binler, 500 binler söylendi. Ben hatta hala şunu sorguluyorum. Bu ülkede asgari ücreti alıp da bu paraları verebilecek olan insana gerçekten var mı? Bu kadar özel üniversiteleri gibi açılmışken bu insanlar bu paraları nasıl verecekler? Bahsettiğimiz paralar böyle hani 100 bin, 150 bin değil. Çok ciddi paralar bu paralar. Bilmiyorum, ben mi acaba yanlış üniversiteleri gezdim? Benim kriterlerime uyan üniversiteler mi bu kadar pahalıydı? Bilmiyorum. Gerçekten bu konuda yorum yapamayacağım. Çünkü ben hemen hemen bütün özel psikoloji bölümü olan bütün özel üniversiteleri gezdim ve bana 200 binden, 180 binden aşağı üniversite fiyatı söylenmedi. O da dediğim gibi %50 burslu. Ardından sürecim bu şekilde, ilk tercihlerde yerleşemedim. Ek tercihlerde dikkat ettiğim iki şey vardı. Az önce de belirttiğim gibi ben iki tane tercih yaptım bu arada. Yine üniversitelerin isimlerini vermeyeceğim. Zaten ilk üniversiteye ilk tercihim geldi bu arada. İkisinde de aradığım kriter evime yakın olması ve tabii ki boş kontenjanın olmasıydı. İlk tercihim olan Topkapı Üniversitesi %50 psikoloji geldi. Hatta beraber görmüşsünüzdür eminim videoyu da. Ben çok mutlu oldum. Gerçekten bu anı yaşadığım için sonsuz şükrediyorum Allah'a. Burada bir daha duanın önemini anladım. Çünkü ben hep üniversiteyi kazanayım diye dua ettim. Meğerse üniversite okuyayım diye dua etmem <laughs> gerekiyormuş. Neyse. Yani ne istediğimiz önemli. Onu demem gerekiyor aslında. Bu videonun gerçekten özeti bu olabilir. Ne istediğiniz çok önemli. Ağızdan çıkan her şey dua niyetine. Ben hep kazanmayı istedim. Allah bana çok şükür nasip etti. Ama ben hiç galiba okumayı istemedim. <laughs> Aslında hepsini istedim. Niyetim oydu ama demek açık açık söylemek gerekiyormuş. Ben kazandıktan sonra üniversiteyi tabiri caizse her gün aradım. Ve bana ayın 25'ine kadar beklemem gerektiğini, 25'inden sonra dilekçe yazmam gerektiği söylendi. Ayın 25'inin sabah saat 9'unda <laughs> ilk gidenlerden biriydim. Dilekçe yazdım ve durumumu izah ettim. Bu parayı asla ödeyemeyeceğimi. Çünkü bu ekonomik şartlarda kirada oturduğumu, maaşımın 4'te 2'sinin kiraya gittiğini, hal böyle olunca da ister istemez sadece yaşamak için paramın kaldığını, diğer giderlerimin olduğunu uzun uzun anlattım. Bir dilekçe yazdım. En sonunda da şunu ekledim. Hayallerimi gerçekleştirmeme lütfen izin verin. Bu sizin elinizde diye. Ben dilekçeyi çarşamba günü, yani ayın 25'inde yazdım. Dilekçenin sonu salı günü müydü 25'i? Hayır. Öyle hatırlıyorum nedense. Cuma günü de bana akşam saat 5 gibi de, akşam saat 4 gibi özür dilerim, dilekçemin olumsuz cevaplandığı söylendi. Ben de bu duruma tabii ki çok üzüldüm. Çünkü Tabii ki para çok önemli ve ben bu arada bursu da %100 istemedim. %90 veya %80 oranında bursumun olmasını. Bu olursa benim aşırı mutlu olacağımı, dediğim gibi hayallerimi gerçekleştirmeme izin vermelerini temenni ederek ben bu burs dilekçeyi yazdım. Burada yanlış anlaşılmak istemiyorum. Tabii ki ücret alınmalı. Adı üzerinde özel üniversite. Ancak bazı imkanların da bazı insanlara tanınması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta buna imkanım olsaydı tabii ki 207 bini seve seve verirdim. Ancak şartlar göz önüne alındığında ve ihtimaller değerlendirildiğinde benim için bu parayı ödemek imkansız. Dediğim gibi tam cuma günü bana akşam saatleri saat 4 gibi mesaj geldikten sonra WhatsApp'ıma, ben ondan önce de bir iki kişi, üç kişiyle konuşmuştum. Hani ne yapabilirim, nasıl yapabilirim diye. Ancak şu an anladım ki her şeyin belli bir sebebi ve nedeni varmış. Ve olumsuz sonuçlandığı bana dile geldi az önce de belirttiğim gibi. Cumartesi pazarda kayıtlar devam ediyordu. Ancak kaydın olabilmesi için benim ücreti yatırmam lazım. Ücreti yatırıp benim devam etmem gerekiyor kayda. Dondurma hakkım dahi olsa. Bu gözlemlerimden sonra şunu düşündüm. Bugün bu arada pazartesi günü 30 Eylül ve kayıtlar artık bitti. İstesem de artık ben üniversiteye kayıt olamam. Param dahi olsa ne yazık ki ben üniversiteye kayıt olamam. Bunu söylemesi çok zor. Çünkü insan gerçekten bir şey için çok emek veriyor. Ve verdiği emeklerin boşa gidiyor kelimesi çok yanlış bir kelime. Tabii ki hiçbir emek boşa gitmez. Ama karşılığının olmaması insanı üzüyor. Ben tabiri caizse buna alıştım demek çok yanlış. Çok üzücü. Ancak bu şartlarda bir yıl içerisinde 12 mülakata katılmış bir insanım ben. 12'sinden de olumsuz sonuç almış bir insanım. Niye olumsuz sonuç aldığımı hiçbir zaman öğrenemedim. Kurumları arayıp da beni neden değerlendirmediniz gibi bir soru sormak gibi hakkımız tabii ki yok. Artık böyle olunca da neden olumsuz olduğuna dair hiçbir fikriniz olmuyor bir saatten sonra. Aslında söylemek istediğim şey şu. Tarihte İsmet İnönü Lozan Barış Antlaşması, Lozan Barış Konferansı'na gidiyor ve orada bir diyalog geçiyor. Diyalog da şu, İsmet Paşa'ya Lozan'ın ağır şartları sunuluyor. Ve İsmet Paşa şunu söylüyor: ben buraya Mondros'tan değil, Mudanya'dan geliyorum. Yani ben kaybettiğim bir savaştan değil, kazandığım bir savaştan geliyorum buraya. Hal böyle olunca da şartlarınızı ona göre düzenleyin, ona göre bana getirin diyor. Ben de aynı şeyi söylüyorum buradan. Ben kaybettiğim bir savaştan değil, kazandığım bir savaştan buradayım. Evet, bugün yerleşemedim. Daha doğrusu yerleştim ama okuyamadım ücretim o para olmadığı için. Ben emeğimi çok güzel verdiğimi düşünüyorum. Yaptığım bütün fedakarlıklar şu an tek tek gözümün önüne geliyor. Bu yüzden gerçekten şu hastalığımın en büyük sebebi üzüntü. Bunu değerlendirdiğimde ben kaybettiğim bir savaştan değil, kazandığım bir savaştan şu an karşınızdayım. Ben parasızlıktan değil, bu garip sistemin ne yazık ki isteseniz de istemeseniz de bir yerde döngüsü olduğum için buradayım. Ancak üzülüyor muyum? Tabii ki çok üzgünüm. Asla size böyle kibirli konuşamayacağım. Hayır, hiç üzgün değilim. Onlar kaybetti, ben kazandım. Hayır diyemeyeceğim. Ancak bu sene demek ki benim nasibimde yokmuş diyorum. Geliştirmem gereken daha farklı şartlar varmış diyorum. Üzgünüm. Gözyaşlarımı gerçekten 3 gündür dinmiyor. Çünkü ben cuma günü artık bu işin olmayacağını iyice anladım. İyice karar verdim. Ve bugün mağlup olarak ne yazık ki biraz üzgün duruyorum. Ancak şöyle bir karar aldım. Ben emeğimin hiçbir şekilde çöpe gitmesini istemiyorum. Bu sene tekrar sınava hazırlanacağım ve bu sene ellerim daha dolu. Çünkü matematik temelim geçen seneden bir temel oluşturdum kendime. Matiki testlerinde çözmemiştim. Çok az miktarda çözdüm. Bu sene daha fazla çözeceğim. Hal böyle olunca da elim daha dolu geleceğim ve ilk hedefimi açıklıyorum. <laughs> İlk 100 bine girmeyi gerçekten bu sene TM'de hedefliyorum. Yani bu sene beni %50 burslu almayan Topkapı Üniversitesi önümüzdeki sene %100 burslu olarak yerleşeceğim. Ancak Topkapı Üniversitesi'ni tercih etmeyeceğim. O kadar yüksek bir puan alacağım ve ne yazık ki orayı tercih etmeyeceğim. Benim burada hiçbir şahısla problemim yok. Hiçbir kişiyle alakalı bir problemim yok. Sadece ben bazı şeylerin, bazı insanlara dediğim gibi bazı fırsatların verilmesi taraftarıyım. Bu fırsat bana bugün verilmedi. Evet sorun ama hiç sorun değil. Bu şey gibi oldu. Yakın ama hiç yakın değil. Yıldızlar gibi. <laughs> Evet, dediğim gibi bazı insanlara bazı inisiyatifler tanınabilir. Ne ilk olurdum ne son olurdum. Tam tersi çok çok mutlu olurdum. Ellerinde bazı imkanlar varken bu imkanlar değerlendirilebilir. Ama sorun değil. Dediğim gibi hedefim bu sene ilk 100 bine girmek TM'de. Umarım olur. Ve gerçekten ne istiyorum biliyor musunuz? Çok saçma gelecek. Aslında ben bu yola ilk çıktığımda bu 35 yaş, 34 yaş üstü muhabbeti ilk duyduğumda Marmara Üniversitesi Psikoloji istiyordum. Şu an gerçekten hedefim bu. Marmara Üniversitesi Psikoloji. Herhangi bir psikoloji istemiyorum artık. Marmara Üniversitesi Psikoloji istiyorum.
Bölümü de 3 yılda bitirmeyi hedefliyorum. Çünkü 1 yıl zaten bu yıldan kaybediyorum. 3,5 yıl veya 3 yılda bitirmeyi hedefliyorum. Alttan üstten derslerle ilk hedefimizi bu şekilde planlıyorum. İlk dediğim gibi önceliğim ama YKS'ye çok iyi bir şekilde hazırlanmak. Bugün 30 Eylül 2024. Bu videoda tarihe bir not olarak düştüm benim gözümde. 1 Ekim 2024'te ben YKS'ye hazırlanmaya başlıyorum. Önümde tabii ki engeller olacak. Tabii ki üzüleceğim, tabii ki yorulacağım zamanlar olacak. Ancak dediğim gibi ben bu savaşı kaybeden taraf değil, kazanan taraftayım. Çok üzgünüm. Düşünün ki üzgünlüğümden gerçekten hastayım. Çünkü çok emek verdim. Emeklerim ziyan olduğunu asla düşünmüyorum. Bugün belki karşılığını alamadım ama onun karşılığını yarın elbet alacağım. Bu videoda kimseye, dediğim gibi hiçbir kurumu, hiçbir kimseyi şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş diye karalamıyorum. Amacım karalamak değil. Amacım sadece sistemin çok abes ve saçma olduğunu tekrar tekrar dile getirmek. Paranız varsa en iyi üniversitenin en iyi bölümünde okuyorsunuz. Paranız yoksa üniversite kazansanız dahi okuyamıyorsunuz. Üzücü, acı, ancak ne yazık ki durum bu. Şimdi içimizdeki gözyaşlarını silip ders çalışma zamanı. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Aha vaha da bence vakit yok. Sonuçta önümüzde Eylül, Ekim, Eylül geçelim. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran. Tam 9 ayımız var. Bu 9 ay içerisinde benim edebiyatı, Mat 1'i, Mat 2'yi, Türkçeyi, tarihi, coğrafyayı, felsefeyi <laughs> ilk yüze girecek bir puanı alıp karşıda tekrar çıkmak istiyorum. Bu saatten sonra benden göreceğiniz bol bol ders çalışma videoları olacak. Bu arada ben gerçekten kazanacağım ve okuyacağıma çok inandığım için iki kursa yazıldım. Fransızca ve piyano kurslarına gidecektim. Gideceğim de hatta. Ben asla bırakmayı düşünmüyorum. Çünkü ben geçen sene gerçekten çok büyük fedakarlıklar yaptım. Bu sene tabii ki yine fedakarlıklar yapacağım. Çünkü önümde kocaman bir 9 ay var. Bu 9 ayı da en güzel, en iyi şekilde değerlendireceğim. Benle beraber umarım bu yolculuğa siz de başlarsınız. Ancak acizane şunu tavsiye etmek istiyorum. Sizin de her türlü tavsiyenize açığım bu arada. Süreç zor, süreç yorucu. Tekrar hazırlanmak apayrı yorucu. Eminim bu videoyu daha 20'li yaşlarının başında tekrar ikinci ve üçüncü kere hazırlanan arkadaşlarım da karşısına çıkacaktır. Umarım hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olur. Gerçekten bunu söylemek istiyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Süreçte bana yardımcı olabilecek herhangi bir şey varsa lütfen benimle paylaşın. Benim bilmediğim, sizin benden daha iyi bildiğiniz birçok şey olabilir. Beraber öğrenerek yürüyeceğiz bu yolda. Ben her günün şunu düşünüyorum. Ben sesim titriyor, kusura bakmayın. Gerçekten çok üzgünüm. Bugün hatta hep şey düşündüm. Bitti. Yani bitti. İstesen de istemesen de Mümine artık bitti.
<sighs> Bazı şeyleri kabullenmesi gerçekten çok zor oluyor bu arada. Kabullenip bu yolda yürümek çok zor. Çünkü o yazıyı ilk gördüğüm zamanki heyecanım hala gözümün önünden gitmiyor. Ve düşünün ki bu duygu durumlarının hepsini bir hafta içerisinde yaşıyorum. Ve yaşıyorum ve yaşıyorum ve yaşıyorum. Neyse. Üzülmüyoruz. Üzülmeyeceğim. Üzülmemeliyim. Dikkat edin bu arada kendinize tekrardan. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın.